Evet arkadaşlar, şimdi bir abonemize iki tane araba vereceğiz. Ee, çünkü yüz tane yorum yaptı. Aa, yanlışlıkla şeyi başladım. Arkadaşlar değil de. Ee, arkadaşlar sizleri çok çok seviyorum. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, sizler de yorum yapın. Sizlere de araba verelim arkadaşlar. Ee, hadi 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 hadi. Arkadaşlar otuz abone durduk. Lütfen kırk abone olalım. Girdik arkadaşlar. Ee, arkadaşlar inşallah araba pazarındadır. Araba pazarına gel diyeceğim. Ee, aa, burada dolu olan gelmiş zaten. Bekle, diğer arabaya getireceğim. Ya hayır, yanlışlıkla başka şey var. Ah. Evet, gönderdim. Bekle, diğer arabaya getireceğim. Arkadaşlar bunu da verelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Honda'yı çok seviyorum. Ee, o yüzden sevdiğim bir arabayı abonelerime vermek istedim. Ee, çıktı mı? otuz bir otuz bir neden çıktın ya?
Bekleyelim, belki girer. Ha, tamam, çevirin için. Hadi gir. Hadi gir gir gir. Tamam arkadaşlar, biz de onun üstüne geçelim. Şimdi sen kötü bir araba getir. Güzel. Evet arkadaşlar, verdik. Ee, bu boyalı oldu. Ama neden bu şekilde? Neyse, sürsün önemli. Hemen yarış yapalım.
Arkadaşlar çok gaza basmayacağım. Beni geçsin. Hayır ya, iki bin beş yüz liramızdan da aldık. Arkadaşlar yine e, iki araba kaybı, yirmi milyon. Evet arkadaşlar, ben de burada sona erdi. Evet arkadaşlar, siz de abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen kırk, ay, elli aboneye çok az kaldı. otuz abonede durduk. Arkadaşlar sizler de yorum yapın. Sizlere de araba verelim arkadaşlar. Bay bay.